Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Samsunspor Adana Demirspor maçının ardından Kanal S'ye özel açıklamalarda bulundu. Samsun'a verdiği sözü tutacağına değinen Başkan Yıldırım şunları söyledi.
Sonra da transfer dönemi açıldığında biz gerekli eksiklerimizi görüp transferimizi yaparız. E, hedef ilk beşi oynamak, Avrupa'ya gitmek. O sözüm var Samsun'a, onu yerine getireceğim inşallah. Ondan sonra e, Allah kerim ya. Yani Samsunspor taraftarı e, rahat olsun, bana inansın. E, bu takım asansör takım olmayacak. E, biz gerekeni birlikte yapacağız. Ben her zaman söylüyorum. Ben yapabileceğim şey takıma e, gerekli desteği vermek, maddi manevi. Ama sahip çıkmak taraftarda. Taraftar bu takıma sahip çıktığı sürece ben inanıyorum ki bu şehir ekonomik olarak Türkiye'de ilk yirmide olmasa bile Süper Lig'de ilk onda, ilk beşte olacak. E bunu da bizler yapacağız. Onun için e, herkes takımına sahip çıksın, desteklesin, bana da inansın, güvensin. Tabii ki e, düşüşler, inişler, kalkışlar olacak ama bir tane bir şey var. Yani biz burada e, hedef e, şehrimizin takımını e, layık olduğu yerlerde tutmak.